Yağmur yağıyor. Ha buna tık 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 tık. Ha damla buna damlıyor, buradan duyuluyor. Şey, buraya damlıyor, buradan duyuluyor. <sighs> Canlarım. Hepinize selamlar, merhabalar. Evet canlarım, yüz yüze selamlar, merhabalar. Uslu mu göstereyim? Burayı sildim de bir daha sileyim. İkinci katını siliyorum. Sesim de kısıldı. Sesime de bir şey oldu. Boğazımda böyle kalın bir çığmık gibi bir şey var. Ne oldu anlamadım. Sesim de kısıldı. Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltılı şeyi getireyim buraya. Ay. Bunun içindekilere bakalım. Bozulmuş. Bunun içinden kahvaltımı alacağım ben. Şu bozulmuş. Ama tabii ki dışı bozulmuş. Ben bunu yıkayıp şimdi bunu böyle poşete koyarım. Yıkayıp dışına böyle bir şey sarmış. Poşete koyarım ve pizzada kullanırım. Pizza yaparken kullanırım. Bunlara ihtiyaç var. Kendime bir kaşık salatası yapacağım ama limon almayı unutmuş. Limon yerine nar ekşisi kullanacağım. Şimdi şuradan da ben bacım renkli tabaklarda ne yemek yiyebileyim, ne kahvaltı yapabileyim. İlla beyaz olacak. Bir de var ya şey ya bu taş ya, kenarları hep böyle vuruldu, hafiften de koyulsa baharda çok giriyor ya mutfağa, dikkat etmiyor tabii ki. Yeni tabaklarımın kenarları çatlama yapmış, hafiften kırılma yapmış. Onlara da üzüldüm.
Şimdi şu burada biber de var. Şu yeşil şeyden koyalım. Şundan koyalım. Size var ya, tabii ki sadece izleyerek giden canlarım var. Şey, tabii yorumlara giremeyenler var. Size yapılan bana açık bıraktım ya mecrayı. Videonun altına açık bıraktım, daha kaldırmıyorum yorum. Kaldırmıyorum, canımdan bezdim. Ne yaparlarsa yapsınlar. En azından videoyu izlensin, yazsınlar. Çünkü yorum da videoyu öne çıkarıyor. Sildikçe aşağıda kalır. Silmeyeceğim. Ama bu şekilde nasıl ayakta kalıyorum? Size sadece bak kaç tane yorum var söyleyeceğim. Sadece bir iki tanesini okuyacağım, ağır yorumları. Bunlara rağmen ben ayakta kalmaya çalışıyorum işte burada. Kim başarabilir bunu? Kim, kim yapabilir bu kadar ağır? Başkası adına değil. Yani benim adıma yapılan ağır yorumlar. Videoyu ben paylaşıyorum. Benim kanalım ve benim adıma yapılan yorumlar. Çünkü açık bıraktım. Yani yapın dedim. Yani gelin yapın ağzıma dedim yani. Yaptılar. Size birkaç tanesini okuyacağım. Hepsini okusam siz de girin bir okuyun bakın. İki gündür yorumları, acı, acı yorumları. Felaket yorumları. Ben işte asıl benim para helal. Ne şeref kalıyor, ne haysiyet, ne şey, her şey orada. Oraya yazılı her şey. Ağır kelimeler. İçine al bakalım alabilirsen. Yut bakalım yutabilirsen. Buna rağmen ayakta kalmaya çalışıyorum ben. Kim buna rağmen şu kadar e, topa vurulup mesela o kadar kötü kelimeler edilip de yazılıyor sosyal medya. Kim dayanabilir? Benim yaşımda bir insan kim dayanabilir?
Yani benim başka gücüm olsa ben bu sosyal medyada olur muyum? Başka gücüm, dayanma gücüm olsa, başka bir şeyim olsa. Eskisi gibi ben sanatçı olabilsem var ya, sanatçı olsaydım bir dakika durmazdım burada. Ancak sevenlerime dediğim gibi her zaman söylüyorum, haftada iki kere video atardım. Ama gençlik yok. Eskisi gibi sahneler yok. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Programlar yok. Eskisi gibi değil. Eskisi gibi olsa. Zaten bu iki bin dokuz yılında mı, iki bin sekiz kaç yılında bu sosyal medya? iki bin on yılında mı? Ben sosyal medyam benim yok muydu? Ama ben sanatımı yapıyordum. Girmiyordum. Ben iki bin on sekizde gördüm, iki bin on dokuzda da aktifleştirdim. Yani demek istediğim el insaf dayan. Ha ona rağmen ekmek parası kazandım işte ben. Bu kadar şey yiyip de ne işim vardı benim mesela? Param olsa, pulum olsa, başka gelirim olsa ne işim vardı? Bu kadar kelime yenir mi bacım? Size sadece birkaç tanesini okuyacağım. Doğru söylüyorlar. Evet, doğru söyleyenler de var. Doğru söyleyenler de var ama bunu sana düşmanca söyleyip de sana yüzüne vuran var. Şey olarak usulünce söyleyen o benim dostlarım. Ama bana ya ne anlatayım işte. Gidin dün akşamkine, bir de önceki akşamkine gidin bakın, yorumları okuyun. Bacım okutturun birine. Yani yanınızda birini okutturun. Okuma yazma bilmiyorsanız da bacılarım. Kaldırmadım. Sadece çocuklarımın adı edilince kaldırıyorum. Hatta engelliyorum. Çocuklarımı ka- kimse karıştırmasın. Ne oluyorsa bana olsun, bana yapsınlar. Ben bunun ne kaşık salatasıyla uğraşayım ya. Çünkü limon da yok. Koy buraya. Koy buraya. Heh.
Anam yağmur yağıyor. Ben güya yürüyerek <laughs> ben Sevilcanlara gideceğim. Tanemin doğum günü var. Tanemin doğum günü aslında geçmiş. Ey gidi çocuğun hav, çocuk çok duygusal bir çocuk. Çocuğun o doğum gününü bile hatırlamamışım da. Çocuğu kutlamamışım. Bayramın ikinci günü mü? Neymiş doğum günü? İşte hatırlamamışım. Aklımda kendi doğurduklarımı unutayım diyorum. Kalmadı ki. Oysa torunlarımı can vereyim. Ya ben peynir çok yemiyorum. Şunu bırakacağım ya. Bunlar da ziyan olmasın diye aldım. Peyniri sevmiyorum. Niye sevmiyorsam bacım. Sadece şeyleri de seveyim peynir. Şöyle bir tabak. Bunu da zaten yarısını bırakıyorum, yemiyorum. Sonra acıktıkça birer tane alıyorum içinden. Hadi şimdi gidelim. Evet canlarım. Şimdi geldik kahvaltımızı yapalım. Bir de birkaç tane okuyayım. Yüreğiniz dayanabilir mi bakın. Ben okumayı kestim. Ben daha okumuyordum. Birkaç tane okudum, daha bıraktım okumuyordum. Ne sildim ne okudum. Ay. Akılsız insanın başı dertten kurtulmaz. Doğrudur.
Ee, Esra Hanım kusura bakma. Her, her defa yazdım. Küser, kusur sende. Kusur bendeymiş. İsmet amca da değil. Sen şikayet ediyorsun. Diyorsun para harcamıyor, bana para vermez. Ben her şeyi kendim alırdım. İsmet amca hiçbir şey yapmazdı. E şimdi nasıl oldu? Niye evleniyorsunuz? İsmet aynı İsmet. Doğru konuşuyor. Doğru. Doğru. Hepsi doğru. Şu on dokuz bin lira ne olacak? Ayın yirmi dördünde. Zaten bir yüz lira bak. Ben ne kadar zor durumda olduğumu biliyor. Yaralı parmağı işemez. Sesi soluğu yok yüz lira, yüz lira için. Sadece bir yüz bin lira. Borca verecekti onu da benden geri alacaktı. Borç olarak veriyor. Sesi soluğu kesildi. Bir kadın neden yani bu kadar şeye düşmüş bir kadına hiç almasan bile dokuz milyar milyarın içinde yüz liradan bir şey mi olur? Öylesine de verir. Hani evlenmeden de şey verir, borç verir ona. Ama ben bu işimi halledersem bir yerlerden bulacağım, edeceğim, işler yapmaya çalışacağım. Ben bu işimi halledersem gene bakacağım altın altına damadımdan diyeceğim bana birilerinden altın bul gene. Ya da abime diyeceğim tefeciye gir şu kadar para, şu kadar iki ayda öderim diyeceğim. Ben gene bunu halletmeye çalışacağım. Ama ondan sonra sittin sene İsmet, sittin sene daha bu fırsat sondu yani sondu.
Para olmasa değerlendirirdi. İçin içinde para olmasa. İşin içinde para olmasa değerlendirirdi fırsatı. Paradan dolayı adım geri adım atıyor. Geri adım attığım falan da belli değil. Ben on bin liraya razı olmadım ya hani ayda. yüz bin lirayı geri alacak benden. Yani bana borç verecek. Ayda on bin lira verecek. on bin lira asgari ücret bile değil. Bir bakıcıya baksan asgari ücret bile değil. Ben seni zaten, zaten, zaten koca olarak almıyorum ki. Bizimki bunu almaca almaca. Hiç şu işimi gücümü bir halledeyim. İnşallah Allah çıkar yol bulur. Allah. Allah yardım eder. Ya da gidip mağazayla konuşacağım. Diyeceğim ne demek kardeşim? Benim burada son taksitim bitmiş mi bitmemiş. Ben son taksit, taksitime kadar istediğim kadar veririm. Son taksitinde bakarsın ki toplamını veririm. Bitmiş mi bitmemiş. Sen bana nasıl haciz getirebiliyorsun? Sen beni nasıl avukata verebiliyorsun? Bir ay geçti diye. Sana ufak da ver, verilmiş mi? Hani bu kadın yaşam belirtisi göstermiş mi? Yani kaçmamış, göçmemiş, ölmemiş değil mi? Bir ayını vermemiş sadece. Geçen ay. Bu kadın sana dört bin, beş bin her ay vermiş. Elinde olduğu kadar vermiş. Ha, altı bin beş yüz verilecekmiş de onu vermiş. Bu kadın yani yaşam belirtisi göstermiş yani. Sen bu kadına böyle kati, o günkü o kadının konuşması bana öyle katiydi ki.
En son dedim ya ne olacak o zaman gelin alın dedim. İmzalamayacaktın o zaman dedi. Gelin alın dedim o zaman ne olacak yani? Ben ödediğim parayı da istemiyorum, gelin alın. Ben yerde otururum. Hani canımı sık boğaz etti beni. Allah insanı sık boğaz ettirecek insanlara düşürmesin. Sık boğaz etti beni. İstanbul'dan arıyor bir de, İstanbul numarası. Avukatmış avukat. Öyle avukat arıyor. Benim taksidimin son günü değil ki sen nasıl benim? Hani son taksidin son zamanı olur. Bir bakarsın ki toplarsın ayları bitmemiş. Şu en altlarda ilk gelen şeyler. Çok yorum var. Yorumu silmiyorum ya, çok yorum var. Onlara tahammül edemedim, okuyamadım ya, hep geçtim. Bak bu, bu da güzel söylüyor ya. Ya hep ani karar veriyorsun. Evlenmek çözüm değil. seksen beş yaşındaki adam ne verebilir daha? Dün sinir krizi geçiriyordu. Doğru diyor. Videoları sildirdi bu adam sana. Allah düşürmesin işte ya. Diyeyim ya, Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Rabbim etrafımda da paralı insan yok ki akrabalarımdan da. Yok ki. Rabbim bizi fakir bırakmış. Ne yapayım ben? Bunları yiyemeyeceğim. Sevmedim o şekeri.
Çok güzel yorumlar var. Beni anlayanlar da var. Esra Hanım, Rabbim feraha çıkarsın sizi. Her şey güzel gidiyordu. Kiranızı ödüyor, borçlarınızı yavaş yavaş ödüyordunuz. Birdenbire ne oldu? Siz çok güçlü bir kadındınız. Şimdi Ramazan sonrası izlenmeler yükselir, geliriniz artar. Tekrar o köye giderseniz o adam size zulümlerin en beterini, eski yaşadıklarınızdan daha beterini yap- yapacaktır diyor. Allah'ım diyeyim ben, Rabbim, Allah'ım bana başka çıkar yol göster. Ona beni muhtaç etme. Eğer ona o şekilde muhtaç, beni bu şekilde de ettin, Allah'ım vebalim o bu hale gelenlerin, getirenlerin de üstüne olsun. Bu hale getirenler, canlarım biliyorsunuz. Her zaman söylemek istemiyorum biliyorsunuz. Kimler? İftiralar, şeyler. İtibarsızlaştırmak istediler insanların gözünde. İnsanların gözünden düşürmek istediler. Ben buraya ekmek teknemdi. Yapmadığım şeyleri yaptı diye yanımdaymış gibi konuştular. Allah'a sürekli havale edeceğim. Allah bilsin bilsin yapsın. Kim kimin ekmeğiyle oynuyorsa Allah ona ekmek buldurmaz. Ellerinden geleni yaptılar ekmeğimle oynamak için. Bir ekmek yerim buraydı benim. Neyse canlarım, ben çok fazla da bak koydum buna ama bir şey yiyemeyeceğim ben. Aç olunca insanın gözü aç olur. Ama kesinlikle ziyan mı? Asla olmaz. Şimdi bunları da koyarım. Bunu böyle jelatinlerim. Streç filmle kapatırım. Buzdolabına koyarım. İyice havasızlaştırırım. Buzdolabına koyarım. Gece bazen acıkıyorum. Bazen gün ortalarında acıkıyorum. O arada onu çıkarıyorum. Oradan bir iki tane, bir iki tane açlığımı götürüyor. E, şeker var besbelli, ondan dolayı yıfırdak içim geçiyor. İşte o zaman bu bana ilaç gibi geliyor. Neyse canlarım, ben bir bardak daha çay içeyim, ben hemen gideyim çocuğuma. Gidip de ta dün gitmem lazımdı.
Bacım insanın morali bozuk olunca eli kolu tutmuyor. Ne evde iş yapası geliyor, ne bir şeye gidesi geliyor. Ya depresyona girdim resmen yatıyorum. Yatası geliyor insan. Başını üzüntüden kaldıramıyorsun. Gidemedim. Dün anne dedi gel yaprak saralım dedi. Tanemin şeyine gel dedi sen de yardım edersin. Ey gidi kızım dedim. Yataktan kalkamayayım yavrum dedim. Kalkamayayım. Başımı kaldıramayayım. Ben daha önce daha beterdim ben. Ha, bu kanal olmadan önce. Ben üç gün yataktan kalkmazdım, kendime gelemezdim depresyona girdiğim zaman. Üç gün depresyona girerdim, kendime gelemezdim. Şimdi burada iş konusu depresyona girmene de izin vermiyor. Çünkü video çekmek zorundayım. Kalkmak zorundayım. Kendimi bismillah deyince birden kaldırınca kendine yavaş yavaş geliyorsun işte. Yoksa yatak hep çekiyor insana, hep yatıyorsun, hep uzanıyorsun. Hep gözüm gidi geli, gidi geli, geli gidi. Sizi öpeyim. Her şey gönlünüzce olsun, Allah'a emanet olun. Hemen bunu size atayım ben. Geç oldu herhalde.